Herkese merhabalar. Konuğum Bodrum'dan Profesör Baskın Oran. Yangın silsilesi dalgası dün Bodrum'u hayli ciddi bir şekilde etkiledi ve senin de bulunduğun yer neredeyse alevler tarafından yalandı, geçildi denilebilir belki. Nasıl bir gün yaşandı dün? Biraz anlatır mısın bize?
Şimdi biz bunu terastan izledik. Bizim ev tehdit altında değildi. Zeki Müren Caddesi'ne kadar inmesi mümkün değildi. Çünkü ağaçlık yok orada. Bu bizim bulunduğumuz yere oranla soldan başladı. Yani ne oluyor sol? Batı bu taraf olduğuna göre doğu kuzeyden başladı ve güneye doğru gitti. Ve daha önce bundan yaklaşık 10-12 sene önce yanmış olan yeri yeniden yaktı. Şimdi buna şunu söylemek istiyorum. Orman yangını eğer işi doğaya bırakırsan bittikten bir süre sonra kendini toparlıyor. Yani orman kendini toparlıyor. Bunun en iyi örneğine Avustralya'da rastlıyoruz. Çünkü Avustralya ormanları tamamen okaliptüsten oluşuyor. Ve yandığı zaman çok kısa bir sürede, çok kısa bir sürede o yanan ağaçların tohumları etrafa saçılıp yeni okaliptüs ormanları oluşturuyor. Şimdi bunun çok daha ufak modeli herhalde bütün dünyada böyledir, onu bilemiyorum tabii. Ama biz Bodrum'da bunu yaşadık. Zeki Müren Caddesi'nde denizi, yani Zeki Müren'in evini arkana al, Manastır Oteli'ni karşına al. Şu vaziyette kuzeyden güneye doğru demiştim, yanmaya başladı. En güney ucu bundan 10 sene kadar önce yanmıştı ve ağaçlar metrelerce yükselmişti, çam ağaçları. Öyle bodur çalı gibi falan değil. Kendi kendine. Doğayı kendine bırakırsan böyle oluyor. Fakat doğayı kendine bırakmazsan başka türlü oluyor.
Evet.
Çok ilginç. Sayın Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Erdoğan geçen gün dedi ki ormanlarımız garanti altındadır anayasamızın 169. maddesine göre. 100. madde diyor ki yanan diyor ormanlar diyor sonradan tarla ve ekim için kullanılamaz diyor.
5 yıldızlı otel yapılamaz demiyor.
Evet. Evet.
Herhalde onun için verdi 169. maddeyi. Çünkü Bodrum'a bilenler bilir ki Türkiye'nin en az yarısı görmüştür Bodrum'u. Bodrum'a gelirken denizi ilk defa Gümüşlük'ten görür. Pardon, Gümüşlük diyorum.
Güvercin.
Güvercinlik'ten görürsün.
Evet.
Ve görür görmez karşında heyula gibi bembeyaz bilmem kaç katlı 5 yıldızlı otel karşına çıkar. Ve tükürürsün böyle camdan aşağıya eğer cama çıksa. İşte orada 11 sene önce gür bir orman vardı. O orman yandı. O ormanın yerine tekrar ağaç dikileceğini ilan etti ilgili bakanlık ve ondan sonra da 5 yıldızlı otel dikildi.
Evet.
İşte bunu söylemeye çalışıyorum. Eğer doğa orman yangınından sonra kendi haline bırakılacak olursa ağaç dikmeye falan lüzum yok. Ağaç kendiliğinden çıkıyor 5-10 yıl içinde.
Evet.
Ama 5 yıldızlı otel dikersen geçmiş olsun.
Şimdi
Ve nasıl enteresan bir şeydir. Doğa nasıl intikamını aldı burada? O 5 yıldızlı otel teknelerle tahliye edildi. Ya
evet. Böyle bir şey. Doğa intikamı. Şimdi bir Bodrum Haber'den de bir haber düşmüş durumda. O da şu. Bodrum'da Kültür ve Turizm Bakanı'nın şirketi Bodrum Kisebükü Adalı Yalı Koyu'nda 5 yıldızlı Max Royal yapmak için yeni iddiaya göre başvuruda bulunmuş. Bayağı geniş bir alan. 124 bin metrekarelik bir alan, 5 yıldızlı bir otel başvurusu. Ve bu başvuru da Ocak ayı sonunda, yani bu yılın Ocak ayı sonunda yapılmış. Demek ki bu faaliyetler devam edecek. Bol miktarda göreceğiz yine bunu. 325 oda, 750 yatak, 14 villa, 3 apart otel villa ve 38 aile odası yapılması planlanıyormuş Kisebükü'ne. Evet.
Yavuz, bu tabii ki şu demek değil. Turizm Bakanı'nın şirketi yaktı otel yapmak için demek değil. Fakat <coughs>
Dün epey duman yediniz galiba, öksürüp duruyorsun.
neyse boş ver.
Hı.
Fakat şu demek, bu yangınlardan bir kısmı otel yapmak için çıkarılıyor demek.
Hı.
Daha vahimi var. Okumuşsundur.
Şimdi önümde haber. 31 Temmuz, yani dünkü haber. Ormanlar yanarken yürürlüğe giren kanun tartışma çıkardı.
Hı.
Manşet altı, gazeteci Murat Yetkin, ülkede yaşanan şiddetli orman yangınları gündemdeyken dikkat çeken bir yazı kaleme aldı. Yetkin yazısında yeni yasa ile ormanlık arazide yapılaşma yetkisinin Turizm Bakanlığı'na bırakıldığını belirtti.
Evet.
Yani ormanı şu veya bu nedenle yakıyorsun veya yanıyor. <coughs> Bu o kadar önemli değil. Önemli olan yanan orman alanının Turizm ve Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yetkisine bırakılması. Biz biliyoruz ki o bakanlıkta etkili olan bürokratlardan çok turizm sektörüdür. Turizm şirketleridir.
Evet.
Bak 28 Temmuz Çarşamba günü yayınlanmış resmi gazetede.
Bir konu daha var. O da tabii konuşmamız gereken bir şey. Cumhurbaşkanı Erdoğan Marmaris'e geldi ve ani bir kararla apar topar ve ucu bucağı görünmeyen bir konvoyla girdi. Tepkilere ve iddialara bakılırsa bu büyük konvoyla yapılan ziyaret itfaiyenin çalışmalarını sekteye uğratmış. Yangın söndürme, durumu kontrol altına alma çalışmalarını. Bunu nasıl değerlendireceğiz?
Nasıl değerlendireceğiz? Sayın Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Rize'ye ve Kıbrıs'a 8 uçakla gidiyorsa kim bilir Marmaris'e kaç arabalık konvoyla gitmiştir.
Hı.
Bu felaket bir şey. Bak sana bunun ne demek olduğunu Bodrum Belediye Başkanı'nın SMS'inden başka yerlerden de attı. Okuyayım.
Evet.
İlçemizde devam eden orman yangınlarına daha etkin müdahale edilebilmesi için lütfen zorunlu olmadıkça trafiğe çıkmayın. İtfaiye ve diğer görevli araçların geçişine öncelik verelim. Ahmet Aras, Belediye Başkanı. Ya olay bu. Gövde gösterisi yapacağım diye sen en azından 20-30 konvoyluk araçla daha aşağısı kurtarmaz. Bir iktidarın, bir siyasi partinin bir numaralı amacı iktidara gelmek ve orada kalmaktır.
Evet.
Fakat ne pahasına olursa olsunu anlamıyorum.
Hı.
Neyse, bırakalım onu burada.
Tabii şunu da vurgulamak lazım. Yani birçok yerde felaket yaşanıyor. Felaket bölgesi olağanüstü hal ilan ediliyor. Dün konuşuyorduk kendi aramızda. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde işte sel felaketi, fırtına, kasırga birçok şey oluyor, yangın oluyor. En son işte Kaliforniya'da oldu. Yine çok yoğun bir yangın dalgası yaşandı orada Haziran ayı içerisinde. Oraya başkanlar ilk hafta içerisinde 7-8 gün içerisinde durum kontrol altına alınınca kadar gitmezler. Böyle bir gelenek vardır. Bu bir, hani oraya giderse çünkü işte güvenlik kontrolüydü, bilmem neydi, şuydu buydu, birçok şey devreye girer ve işler sekteye uğrar. Tabii burada da böyle bir yanlışlıklar silsilesine bir tanesi daha eklenmiş durumda gördüğüm kadarıyla. Şu son soruyla noktalayalım. Bütün bu yaşananlar, eleştiri dalgası vesaire. Dün de işte Yeşiller Partisi eş sözcüsü Emine Özkan'la konuşuyorduk. Yeşiller Partisi'nin kuruluş başvurusu bir yıldır bekletiliyor.
Daha kurulamadı
Daha bir türlü kurulamadı. Ve onu anlattı. Ve tabii ki mevcut siyaset sınıfında iktidarıyla muhalefetiyle bir çevre bilinci yok. Dünyada Paris İklim Anlaşması'nı imzalamayan 6 ülkeden bir tanesi Türkiye. Ve bırakalım iktidarını, devlet zihniyetini, ama muhalefetinde de bakıldığı vakit o yani merkez muhalefet denen blokta da bir çevre ile ilgili yeni yaşanan bu iklim kriziyle mücadele ne kadar odak noktası olacak?
Türkiye.
Hiçbir şey halk bilmiyor. Ve Yeşiller Partisi de bloke edilmiş durumda şu ana kadarki gelişmelerle. Bunu kısa bir değerlendirmeyle senden alayım, ondan sonra noktalayayım.
Üstelik anayasaya göre parti kurmak, anayasaya göre izne tabi değildir. Dilekçeyi verdiğin anda parti kurulmuş sayılır. Ama almıyorlar dilekçeyi. Bu Yeşiller Partisi falan filan dedin ve arkasından da muhalefetin lafını ettin. Ya HDP dışında hangi muhalefetten bahsediyoruz? Oğuzhan Asiltürk'ün bana biat etmeye söz verdiniz dediği Saadet'ten mi? MHP'nin oylarının kendisine intikal etmesine umudunu bağlamış olan <coughs> İYİP'ten mi? Yoksa içinden çıkan o Allah'ın adamı Bolu Belediye Başkanı'nı derhal disipline vermeyen, hatta bazı milletvekilleri tarafından da destekleten CHP'den mi bahsediyoruz muhalefet olarak? Ya böyle muhalefet varken Erdoğan niye istediği gibi at koşturamasın bu memlekette?
Evet.
Neden?
Ya bak, bu fizik kuralıdır. Daha önce konuştuk mu bilmiyorum. Eğer rüzgar, dere, tepe, hendek gibi engeller yok, fiziki engeller yoksa dünyanın bir yerinden bir bilyaya, biz İzmir'de meşe deriz ona, dringa da denir.
Hı.
Bir şöyle yaptığın zaman dünyanın öbür ucunu döner gelir. Engel yok çünkü.
Evet.
Erdoğan'ın karşısında da muhalefet yok. Böyle rezil bir duruma Türkiye hiç düşmemişti. Benim yaşam sürem içinde ve benim incelediğim dönemlerde.
Evet. Ama şimdi son bazı tespitlerde, bugün bir iki gazetede yine var, bir çözülme hali, yönetememe hali, özellikle bu yaşanan yangın faciasından sonra daha fazla su yüzüne vurmuş gibi duruyor bu tespitlere göre. Bu görüşe katılır mısın?
Yahu tamamen tam bir çaresizlik içinde. Çaresizliğin tanımı nedir biliyor musun? Devamlı irrasyonel kararlar almaktır. O çaresizlikten acaba kurtulabilir miyim heyecanı içinde? Bütün olay bundan ibaret. Tam bir çaresizlik, tam bir panik hali.
Evet.
Bir tek amaç var. Ne pahasına olursa olsun iktidarda kalacağım. Çünkü iktidardan düşersem mahkemelere verilirim. Olay bu.
Peki.
Çünkü çok kanunsuzluk yaptı. Bırak, bak dikkat et, hukuksuzluk demiyorum, o Allah'ın emri. Kanunsuzluk yaptı. Kendi koyduğu kanunlara uymuyor. Yangın söndürme işine.
Evet. Onu da konuşalım istersen.
O vahim bir olay. Türk Hava Kurumu bugüne kadar kaç yaşında Cumhuriyet? Yaklaşık 100 yaşında. Yaklaşık 100 yıldır yahut da neyse Türk Hava Kurumu'nun kurulmasından bu yana Türk Hava Kurumu uçakları söndürür yangınları. Türk Hava Kurumu uçaklarının 2010 yılından bugüne bakım yapılmadığını öğrenmiş vaziyetteyiz. Yani şerden hayır diye bir şey var ya, bu yangın felaketleri sayesinde mesela Türk Hava Kurumu'nun başında Türk Hava Kurumu'nun başkanının değil, bir kayyımın Kürt belediyelerinin başına atanmış kayyımlardan birinin <coughs> Türk Hava Kurumu'nun başına atanmış olduğunu öğreniyoruz. Ben bilmiyordum bunu.
Bu iyi ki bu orman yangınları oldu da öğrendik diyeceğiz neredeyse.
Evet, gerçekler halkasına bir tanesi daha eklendi.
Şimdi Türk Hava Kurumu'nun 2010 yılından beri uçakları bakım yapılmamış. Bu şekilde uçuramazsınız. Ondan sonra bir tespit yapılmış. Bunları uçurabilmek için 4 milyon dolar lazım. Yahu ben arabamı her 2 yılda bir bakıma diyorum. Her yıl bakıma sokuyorum. 2 yılda bir de muayeneye sokuyorum. Türk Hava Kurumu'nu geçenlerde 114 adet gayrimenkulünü satmak zorunda bıraktı bu kayyım. Türk Hava Kurumu bitmiştir. Atatürk tarafından kurulduğu için bitmiştir ha. Yanlış anlama.
Evet.
Ha.
Evet.
Bütün kurumları bitiriyorlar. Şimdi Kemalizme girmek istemiyorum. Şimdi sırası değil Kemalizme eleştirisi.
Onu başka bir zaman konuşuruz tabii.
O başka bir zaman o. Şu anda Türk Hava Kurumu mefluç durumda. Gençlerin anlaması için söyleyeyim, felce uğramış durumda. Ve ne diyor biliyor musun kayyım? 25 milyon dolar, 25 milyon TL ödemem gerekiyordu bu uçak olmadığı için pilotlara maaş vermek için 25 milyon lira tasarruf yaptım diyor. Yani şimdi aile terbiyem diye bir şey var. Onun için hiçbir yorum yapmıyorum. Sen 2010'dan beri uçakları devreden çıkar. Uçakları devreden çıkardığın için pilotları işten at. Ormanlar yansın. Biliyor musun ki 6 veya 7 saat sonra bizim o yukarı tepemizdeki yangın, o kuzeyden güneye yürüyen ve 1,5 gün süren yangın na bir adet helikopter 6 veya 7 saat sonra müdahale etti. Bir adet helikopter. Ulan olsa ne olacak o? Olmasa ne olacak bir adet helikopter?
O zaman zaten yangın gelmiş geçmiş üstünden yani.
Benim boyumdan küçük bir kovayı denize daldırıyor. Çünkü biz denizi de görüyoruz, dağı da görüyoruz. Uçtuğu trajeyi de görüyoruz. İçimiz ezildi Yavuz.
Peki, geçmiş olsun diyelim tekrar. Görüşmek üzere. Umarım yeni bir sıcak dalgası yeni felaketlere yol açmaz kıyıdaki yerleşim birimlerinde. Çünkü çok sıcak bir Ağustos ayı daha geçeceğe benziyor. Bakalım. Profesör Baskın Oran.
Amin diyelim, amin diyelim. Çünkü Cübbeli Ahmet Hoca Yangınlara karşı tekbir getirin, yangınlar durur dedi. Bu bitmiştir.
Onu unuttuk tabii. Ayrıca Diyanet kurumsal olarak da dua...
Ya unuttuğumuz milyon tane şey var ama bu sıcakta daha fazla kimse dinlemez bunları. Zaten millet içi yanmış.
Hayır ama
Bir de yangın mı dinleyecek?
Diyanet İşleri Başkanı da dua, yangın için, dua için galiba geldi bölgeye, değil mi? Öyle bir durumda söz konusu.
Kardeşim balık baştan kokar. Cübbeli Ahmet'in başında Diyanet var, Diyanet'in başında da birisi var.
Peki. Teşekkürler Baskın. Görüşmek üzere tekrar. Geçmiş olsun diyelim.
Hadi selametle.
Hoşça kal.